İki oğlum da DMD ile savaşıyor. Bir devlet üniversitesinde enfeksiyon hastalıklarında doçent doktor olarak çalışıyorum. Doçent doktor Tayyibe Bal ben. Çaresizlik, yani hastalıkla ilgili tüm süreci biliyorsunuz, her şeyi biliyorsunuz ve bekliyorsunuz sadece bunların gerçekleşmesini, aşama aşama hastalığın ilerlemesini bekliyorsunuz. Çare bulunmuşken bu hastalığa lütfen bizi çaresiz bırakmasınlar diyorum. Rakamlar öne sürülüyor. Rakamların çok büyük olduğu işte ifade ediliyor. Ama yaşam hakkının böyle bir değeri yok. Yani rakamlarla ölçülemez yaşam hakkı. Yaşam hakkımızı istiyoruz. Rusya'da yapılmış örneği var. Zenginlerden para toplanılarak oluşturulmuş bir fon var. Ve bu fonla tüm çocukların tedavileri karşılanabiliyor. Aynı şey benim ülkemde de yapılabilir. Ve ben yapılamayacağına, bu tedavinin bizlere